Evet, geldik Aslan burçlarına efendim. Aslan burçlarını da gökyüzü bu hafta dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Aile ile ilgili bir şifalanma sürecine girebilirler ama aile ile ilgili ilişkilerde sorunlar da yaşayabilirler. Lütfen onlara karşı empati yap, lütfen alttan al diyor gökyüzü size. Ve çocuklarıyla ilgili sorunlar olabilir, bunlar gündeme gelebilir. Finansal anlamda E, mutlaka yatırımlarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Parasal konularda dikkatli ve temkinli olmaları gerekiyor. Çok har vurup harman savurmamaları gerekiyor. Fakat bunun yanında romantik ilişkiler yaşaması açısından aslan burçları bu hafta gerçekten şanslılar. E, gökyüzü onlara sana bilgelikle hareket etmen için rehber ol diyor. Yani aslan burçları gerçekten çok zeki burçlardır, çok görünür burçlardır, göz önünde olan burçlardır ve insanlar tarafından kıskanılabilirler. Fakat bunu e, çevresindeki insanlar maalesef engellemeye çalışabilirler aslan burçlarını. Lütfen bunu takıntı haline getirme, bunları düşünme, sorunları büyütme diyor gökyüzü. E, Jüpiter de biliyorsunuz açı, Jüpiter açısı da var. Jüpiter'in büyütme etkisi var. O nedenle aslan burçlarına sorunları çok fazla abartma, büyütme diyor e, gökyüzü. Aynı zamanda ilişkilerde sıcak flört e, anları olabilir aslanlar için. Bir ilişki yaşanabilir. E, kariyer ile ilgili e, gerçekten güzel bir enerji ve güzel bir başarı var. Yaptığınız işlerde gerçekten üst e, noktayı görebilirsiniz aslanlar. E, ve aurasal olarak da gerçekten e, kıskanılıyor olabilirsiniz. Auranız bu hafta çok yüksek ve gerçekten fiziksel ve ruhsal e, dengesizliğiniz bu dönemde artabilir. O nedenle lütfen fiziksel ve ruhsal sağlığını koru. Ondan sonra işlerinde daha çok başarılı olursun diyor gökyüzü onlara. Aileyle ilişkileri konusunda lütfen gergin olmayın. E, gerginliklere yer vermeyin diyor. Ve gerçekten e, ışığını senin yönetmene davet ediyor gökyüzü ve yaptığın her şeyin temelinin sağlam olması gerektiğini vurguluyor ve gerçekten kariyerinle ilgili çok dikkatli, temkinli e, kararlar vermeni öneriyor ve kariyerinle ilgili iş fırsatları ya da sözleşmeler, görüşmeler olursa bunlarda lütfen acele kararlar verme. Sakin ol, kararlarını yüz kere düşün o şekilde. Lütfen karar